Semih ya, arabacı kadın Ayşegül'den sonraki kendisi eşi olur arkadaşlar. Şimdi de Semih'le birlikte. Semih o Golf R'ın arkadaşlar işte her şeyini böyle canavar gibi yapan kişi, AST Motorsport ve de şu anda da onun yaptığı bir Opel Calibra ile birlikteyiz.
Motorsport 96.
1996 model bir 4x4 turbo, öyle standart sıradan bir Calibra değil, en canavar arkadaşlar. Hatta Vectra A'nın da 4x4 turbosu var. Aynı yürüyene sahip araç da var.
Aynen aynen. Yanlış değilsem Türkiye'de iki tane var. Bir tanesi Ankara'da, hatta hala Ankara'da olabilir o arabanın.
Evet. Doğru.
Aynen bu arabanın birebir her şeyle aynı zaten o. O da C20 LED makinalı.
Doğru. Çok güzel bir araç o da.
Aynen öyle LED. Zaten ya bu motor gerçekten çok başarılı bir motor. 4 silindirler içerisinde sen de mühendis olduğu için çok iyi bilirsin bu işleri. Yani kare setup'a sahiptir. 86 mm piston çapı, 86 mm krank uzunluğuna sahip olduğu için aynen bore stroke olanı aynı olduğu için tork ve beygir dağılımı çok güzel giden bir motor.
Evet. Chop stroke yani. Evet.
Ben çok beğeniyorum Opel'in makinalarını. Hararet sorunu vesaire bunlar aslında sorun değil. Yani arabanın doğası zaten yüksek hararetle çalışıyor. Bu genelde söylenen hani yüksek hararetle çalışıyor falan.
Zaten bu motorun temelleri 80'lerde atılıyor.
Aynen.
Kadetlerde de vesairede de kullanılıyor.
Aynen. Boz kadetlerde hatta 20 XS diye geçer.
Tabii.
Yani C sonradan eklendi onlara.
Doğru. İşte bunun 115 PS'lik versiyonu vardı.
Aynen.
Bir de 2.5 V6'sı da vardı.
Aynen Calibra'nın aynen doğrudur.
Ama en az üretilen de bu. 3400 adet 4x4 turbodan üretiliyor.
Aynen öyle.
Yani aslında 3400 sayısı çok iyi bir, düşük bir şey.
Evet.
O yüzden bu aracın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Ülkemizde çok da değeri bilinmedi maalesef. Çok az sayıda olmasına rağmen döneminde çok öncü bir araçtı. İşte motoruyla, çekiş sistemiyle, daha da ötesi 0.26'lık bir CV dediğimiz rüzgar direnç katsayısı o dönem en iyiydi ve yaklaşık işte 89 yılından galiba 99'a kadar böyle 10 yıl boyunca en iyi olarak da kaldı. Günümüzde bile 0.26'yı artık tamam çıkartılıyor ama her arabada yok.
Evet çok ciddi bir rakam.
Yani hala ciddi bir sayı olmasıyla öne çıkıyor. O yüzden kama tasarım böyle işte rüzgarı yarıp geçer bir yapısı var.
Bunun aynen.
Hakikaten çok özel bir araç.
Bunun mesela en güzel örneği bu araba mesela bizde de C20 Astra var. Bu araba mesela hızlandığı zaman o rüzgar sürtünmesini hissediyorsun yani nasıl hissediyorsun diyeceksin. Yüzden sonra araba daha bir farklı hızlanıyor. Çünkü hani çok rahat ne derler havayı yarıp gidiyor yani rüzgar.
Yararak böyle ok gibi gidiyor yani zaten şey de o.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama bir Astra F böyle gitmiyor.
Gitmiyor değil mi? Doğru.
Aynen öyle.
Yani kesinlikle.
Bu daha ağır bir araba olmasına rağmen ivmelenmesi daha böyle güzel hissettiriyor insana.
Doğru. O yüzden yani bu aracın yeri ayrı ama hala tam değeri böyle yurt dışında falan da bakıyorum bilinmiş değil. Yani tam gerçek bir böyle erken klasik şeyi, young timer dedikleri İngilizce bir şeye gelemedi bir türlü.
Evet. Ya İşin aslı abi şöyle söyleyeyim hani modifiyenin hani kara çağı mı denir artık işte fiber çağı diyesek daha doğru.
Doğru, doğru.
2000'lerin başı yurt dışında da aynıydı bunlar. Bizim Türkiye'de de tabii bunlar esintiyle aynı şekildeydi.
Birçok Calibra aşırı derecede böyle fiber tasarımlarla vesairelerle yani tabiri caizse mındar edildi. Turboların çoğu dediğim gibi bilinçsiz modifiyelerden dolayı motorları, şanzımanları, özellikle yavru diferansiyelleri, yavru transfer kutuları, yavru şanzımanları kırıldı. Bu araba dediğim gibi çok az sayıda üretildiği için zaten malzemesi de bulunmuyor. Şimdi mesela bu arabalarda transfer kutusu sıkıntısı vardır.
En büyük sıkıntı o 4x.
Hepsinde. Evet.
Vectra A 4x4'te de o zaten.
Aynen öyle. Ya zaten bu araba mesela Türkiye'de çok az olan arabalardan bir sebebi şu. Zaten temizliğiyle zaten meşhur. Ama bu arabanın dört çekeri çalışıyor. Aktif.
O çok iyi bir şey.
Hiçbir yani problemi yok. Şu an bulabileceğiniz Calibra Turbo'nun %90 dört çekeri bozuktur. Yani çünkü isteseniz de tamir edemiyorsunuz çünkü transfer kutusu yok piyasada. Ve sorun orada hani bu az sayıda olmasının kötü tarafı da bu.
Ha işte. O zaman sadece önden çeker olarak mı kullanıyorsunuz?
Aynen öyle.
Çünkü arka çekişte sıkıntı var o konuda.
Önden. Bunlarda abi şöyle bir sistem var. Volkswagen'lerde kullanılabilir Haldex vardır. Hani arkaya geçen kısmı diferansiyelin önünden iptal ederek arka çekişi iptal ederler.
Hı hı. Aynen.
Bunlar da bu transfer kutusunun içinde sistem. Yani bu araba da normalde şu an biz iki çeker kullanıyoruz.
Hı hı.
Bastığımız zaman hani ilk kavramada tutunamadığı zaman araba dört çekere geçiyor.
Destek niteliğinde olan bir şey yani.
Aynen öyle. O bir balata sistemi, yani baskı balata gibi çalışan bir sistem. Siz bunu çok ani yaptığınızda bir de ufacık bir sistem kutunun içine onu da sığdırdıkları için çok ani hareketlerde bir de yanlış bakımlarda, yanlış yağlamalardan dolayı transfer kutularının ömrü tamamen doldu. Yani biz de bu arabayı mesela sıfırdan kaldırmaya gerçekten korkuyoruz. Çünkü kalmadı dediğimiz gibi tutup da bir bulamayacağız. İngiltere'de falan bulunabiliyor. Vauxhall Calibra olarak çok tutulmadı. Çok parçası da var orada açıkçası. Biraz daha fazla sayı olarak turbo oraya daha fazla gitmiş. Orada yedek parçasını bulmak biraz daha kolay oluyor ama Türkiye şartlarında zor. Şanzıman yağına, yani yavru şanzımana giden yağ direksiyon kutusu da kullanıyor. Şimdi direksiyon kutusunun yağını da azaldığı zaman bizim Türk ustası ne yapıyor? Aa, direksiyon kutusu yağı diyor. Hop ATF dolduruyor. Bu ATF'ler doldura doldura zaten bu dediğim gibi yavru şanzımanları hasara uğrattı.
Ha işte.
Bulamamamızın sebebi de o yani. Mesela yavru şanzıman var. Tamamının için kırık olması sebebi bu. Fazla aşıntıdan dolayı tamamının o balata sistemi, işte o locking plate dedikleri kısımları kırılıp şanzımanları kırdılar. Onun dışında kalmadı yani. Bu arabada öyle bir şey yapılmadı. Mesela bu bilinen bir araba. Gerçekten başarılı insanlar, bu arabayı bilen insanlar yaptığı için de çok güzel korunmuş, bir muhafaza edilmiş bir araba. Zaten bu araba geçmişte bellidir. Yani oradan oraya, oradan oraya el değiştirip işte oradan kim aldı, buradan şuna sattı, oraya bir tampon takıldı, oraya bir spoiler, öyle bir araba değil. Bu hep araba orijinal Opel camiası bu arabanın ne kadar temiz olduğunu da bilir.
Biliyorlar evet.
Bu arabanın zaten hikayesi değişik. Ben sana onun geçmişini de anlatayım hani izleyenler arkadaşlarımız da.
Ha dinleyelim onu da aynen.
Ben bu araba hakkında çok bir bilgim yok. Calibra ben de baktım bir dönemler alayım. İşte dediğim gibi kötü şeyden, görüşten dolayı işte Calibra aman falan dediklerinden dolayı biraz geri durdum. GSI aldım ondan sonra. Ama o ara Calibra'nın hepsine de baktım. Bizim bir arkadaşımızın eşi var Gözde. Onun aracıydı bu. Onunla o da çok böyle İlk sahibinden çok böyle gözü gibi bakan bir insana satmayacağım işte oğluma bırakacağım dediği bir arabayken mecburiyetten, zorunluluktan dolayı satıp ondan satın almış. O bayağı bir sene kullandı bu arabayı. Sonra bir arkadaş o gözden işte bu araba illa sat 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 diye daha çok zorlayarak aldıktan sonra 3 sene bu arabayı yatırmış. Hiç kullanmamış. Daha sonra Kubilay'ı aldı. Araba yani geçmiş olarak da hep böyle temiz. Çok fazla el değiştirmiş bir araba değil.
Değil, evet.
Çok güzel bir bakım seceresi var. Dediğim gibi zaten kullanış olarak da güzel. Keyifli bir araba ya. Yani artık zaten 90'ların ruhunu taşıyan nadir kalan arabalardan biri bu. 90'lı yıllarda mecbur makineleri sağlam yapıyorlar. Çünkü elektronik sistemler gerçekten çok yani yani tam son noktasına gelmemişti. Yani tamam bu iş mükemmel oldu, son kullanıcıya verirse hiçbir sorun yaşamaz diyeceğiniz bir elektronik sisteme sahip değildi. Hani akış metrelerinin olduğu, işte oksijen sensörlerinin lambda olarak kullanıldığı, daha böyle düşük teknoloji üretilmiş. Ondan dolayı makinelere zeval gelmesin diye çok özenerek yapıyorlar. Şimdi mesela 2000'lerin arabalarında ise elektroniğe çok güvendikleri için araçlar daha böyle zayıf üretiliyor.
Doğru.
Sorun orada yani motor makine aynen daha kırılgan oluyor.
Kırılgan. Doğru, ben katılıyorum.
Sıkıntı orada oluyor.
90'ların araçları böyle bildiğin kemikli araçlar. 90'ları yaşayamamış kişiler artık 90'ların araçlarıyla o dönemi yaşamaya çalışıyorlar.
Evet, aynen öyle.
Özellikle otomobillerde bambaşkaydı. Yani ben şu anda hangi arabaya binersem bineyim o hissi alamıyorum. Yani bu işte egzozun sesi, bu malzemenin farklılığı. İşte şimdi en basitinden göstergeler. Ya ne kadar güzel bu analog göstergeler. Şimdi oldu elektronik, bütün arabalar aynı. Büyük zaten iki tane panel üreticisi var bildiğim kadarıyla, Samsung ve LG yapıp yapıp gönderiyor.
Aynen.
Grafik tasarım değişiyor gidiyor. Öyle değildi ki. Bindiğin zaman bütün fontları bile değişikti bütün arabaların.
Ya
Opel derdin, Mercedes derdin, BMW derdin, o derdin, bu derdin. Bambaşka bir dönemdi yani.
abi zaten şimdi şöyle düşüneceğiz bunu. Şöyle söyleyeyim daha doğrusu, düşüneceğiz değil. 90'lara kadar arabalar tüketim malzemesi değildi. 2000'li senelerden sonra tüketim malzemesi görülmeye başladı. Yani bir ne diyeyim böyle alıp böyle gofret dercesine böyle insan alsın, 3 sene sonra arabayı atsın, yeni araba alsın mantalitesi üretildiği için arabaların kalitesi gittikçe düştü.
Evet. Düştü.
Yani tam göstergeler renkli oldu vesaire oldu işte her şey daha ama arabaların ömürleri vesaire üretim teknolojileri her şey biraz daha maliyetten kısıldığı için arabalar bunun tadını vermiyor. Bazı insanlar buna nostalji diyor işte 90'larda yaşadığınız için bu arabalar size çok güzel geliyor vesaire diyorlar ama yani bu nostalji değil. Bu gerçekten arabadan anlayan, seven insanlar bu arabaların her şeyle daha kaliteli olduğunu bilirler. Yani şu direksiyon tuttuğunuzdaki derin hissiyatı bile sıfır arabalarda yok.
Farklı. Doğru doğru. Şimdi bazı videolarda söyledim, ezberlemiş arkadaşlar vardır.
Aynen.
Böyle hedefim vardı Astra GSI. O dönemin işte 90'ların.
Aynen.
Ama ne alabildim? Bir Corsa GSI.
Corsa CSI. <laughs>
Ama hayalim neydi? Bir Calibra'ydı. Hele 4x4 turbo bambaşkaydı. İstanbul'da o zaman o yaşlarda işte 90'larda bir fuara gitmiştim.
Aynı böyle bir beyaz görmüştüm. Yani rüyalarımı süslemişti. 4x4 turboydu. Belki de bu arabaydı, bilmiyorum. Çünkü 95'ten sonraydı. O yüzden bu da araçlı 96 bir makyajlı versiyon. Onu da söyleyelim. Yazıları değişik. Önde bir Opel logosu var.
Aynen.
Çok büyük bariz değil ama öyle ince dokunuşlar var yani.
Bu arabanın şunda bu arabada benim beğendiğim en ince dokunuş, güzel dokunuş bu arabanın jantları 94.
Evet.
Bilirsin Opel'ler 94'lerde özeldir. Hani body kitleri vesaireleri hep böyle bir özenerek yapılmıştır.
Çok.
94'ün jantları bu yıldız denilen jantları var. Çok da güzel gösteriyor. 96'larda o bozuyor gerçekten yani böyle biraz daha Opel coupe turboların tasarımına doğru böyle dönen o dile yatkın bir jant bence.
Bozuyorlar onu. Bence de. Kesinlikle. Bana sorarsan Opel'in kırılma noktası 94'ten sonrasıdır.
94 senesi.
Neden?
Aynen.
İşte Astra'nın o muhteşem o body kit'i gidiyor, sadeleşiyor.
Body kiti. Aynen.
Motor 150'den birazcık 150'ye devam ediyor, sonra 136'ya düşüyor.
Aynen.
Vectra GT'de 150'den 136'ya düşüyor. Yine bir kırılma yaşıyor.
Aynen.
Ecotec'ler geliyor.
Aynen.
Bizdeki Vectra GT 136 vardı. Böyle ağlamıştım ben 150'lik istiyorum diye. Ondan sonra aynı şekilde Calibra'da da bu tip şeyler oluyor.
Euro 1 normlarının gelmesiyle işte o emisyondan dolayı işte bu motorlar bir anda gitti.
Evet. Emisyonlarla alakalı.
Her firma bir değişiklik yaptı. Mecbur 95 senesinde her firma mecbur bu emisyonu tutturmak için işte bazı firma blokları bloktan dökümden alüminyuma çevirdi. Bazı kapak tasarımını değiştirdi. Opel bunu tercih etti. Mesela bloklar aynıdır.
Evet.
X20 XEV'lerle o Ecotec dediğimiz motor koduyla
Evet. Forged piston var bunlarda stok olarak bildiğim kadarıyla şeylerde.
semi forged, aynen yarı forged pistonları var.
Aha.
Güzel başarılı pistonları vardır. 300 beygire kadar çok rahat kullanılır.
Ne kadar şu an güç?
Şu an yaklaşık 350-400 günlük kullanımda. Ya bu tabi öne açık 500-600 beygire de çıkarabiliriz.
Bir daha. Mesela şu anda kaç bar basıyorsun turboyla?
Şu an bir bar.
Bir barda.
Günlük benzinde metanol yok bu arabada. Metanol kit bağlamadık. Ya bu tabi öne açık 500-600 beygire de çıkarabiliriz. Üzerinde 3076 Gen 2 var. Forged makine var. Kol pistonu var.
Yani dövme ben hani açayım bilmeyenler için.
Aynen öyle. Forged makinemiz var. Bunda yanlış değilsem bunu bizden önce yapmışlar. Biz yapmadık forged motoru.
Hı hı.
Bu evvelden de bu arabanın geçmişte bilinen bir araba. Çok temizliğiyle bilinen bir araç. Bu İstanbul'da yapılmıştı Forged'ı. Yanlış değilsem J piston ve ZRP kol var bu arabada. Tabii saplamalar, ARP'ler vesaireler hepsi var bunun. Bu araçta biz ekstra sadece bunun üzerinde bir turbo, yani gereksiz böyle arkası büyük bir turbo kullanılmıştı. Dahili wastegate vardı. Wastegate basınç tutamıyordu ondan dolayı. Kendi beyni vardı. Normal standalone kullanmıyordu bu.
Motronic 2.7 diye bunun çok böyle sıkıntılı bir beyni vardır yani düzen tutma konusunda. Klasik eskinin bu arabanın ilk modifiye edildiği yıllarda sevilmeye başladığında Phase 3 çip <laughs> yapılırdı bunlara. İşte 440 enjektör, bir de normal bir turbo takılmıştı. Bir iş makinesi turbosuydu, öyle söyleyeyim.
<laughs> Öyle mi?
Aynen.
Yani kamyon turbosu diyebiliriz.
Aynen. Çok gereksiz büyüktü arkası, bu sebepten dolayı araba gelmiyordu. Geldiği gibi gitmiyordu da işin kötü tarafı. Bir de AFR'den dolayı sıkıntı yaşıyorduk. Araba bir anda yığılıyordu. Yani aşırı benzine boğuluyordu. Sonradan açılıyordu. Elimizden gelince yaptık. İşte tekrardan manifoldunu yaptık. Biz bunu. T4 de onun manifoldu. T4 bir flanşlı bir turboydu o. Biz T3 flanşlı bir 3076 kullandık bundan. Gen 2. Onu taktık. External wastegate'e çevirdik. Bu basınç tutma olayı sorun yaşamayalım diye. Şu an 44 mm bir wastegate'imiz var. Intercool'i vesairesi vardı zaten. 10 litre yakın intercool'i var. Fazlasıyla yetiyor. Öyle olunca enjektörlerimiz yetişmedi. 0.6 bardan sonra 440 enjektörler bitti bu arabada. Turbonun büyüklüğünden dolayı. Şu an 1000 cc yaptık onları. Pompa yetiştirmedi. Orijinal pompası vardı stok pompa üzerinde. O da tabii ki zorlandı. Hatta yandı öyle söyleyeyim fazla yapınca. Pompayı IM'le değiştirdik daha sonra. Şu an bir sıkıntısı yok. Kubilay Bey'in isteğine göre biz bu araba yani böyle çok açma taraftarı olmadı. Günlük bilinebilecek, keyifli bir araba olsun istedi. Biz de bu hale getirdik. Yani bu arabayı alkol kullanarak ya da işte atıyorum bir dereceli egzantrik vesaire kullanarak çok daha yüksek güçlere çıkarabiliriz. Yani bu motor gerçekten bu güçlere dayanıklı bir motor.
Ne kadar mesela maksimum ne kadara çıkar?
Ya şöyle söyleyeyim, bu C20 LED'le ilgili yani çok abuk subuk güçler alanlar var. Yani söylesem inanılmayacak güçler var. 1600-1700 beygire çıkaranlar var.
Of be.
Ama o billet makineyle, yani billet blokla yapıldı.
Doğru.
Kendi bloğuyla değil. Hatta o araç yanlış değilsem Amerika'da drag'da kullanıldı. Ama normal Almanya'da kendi bloğuyla, özellikle bu Opel'i takip edenler bilir, White Cadet Turbo VKT. Onlar ilk senelerde C20 LED'le uğraştılar. Sonradan X20'ye döndüler ama C20 LED'de bu arabayla 35'te 750-800 beygirde çok rahat kullandılar. GT35 turboyla. Bu araba günlük kullanacağız. Sesli egzoz istemiyoruz. Arabada şimdi turbo bastığı basınca tahliye etmek zorunda sonuç olarak. Bu durumda da ne yapacağız, ne yapacağız derken çok eski bir arkadaşım, sevdiğim bir arkadaşım Gözde Egzoz var. Konya'da Mehmet Ali Ustam. Ondan rica ettim. Dedim ki böyle böyle Calibra'ya bana bir orta susturucu ve bir son susturucu tasarla. Ve kesinlikle sıkmasın dedim. Yani 76 mm olacak ama sıkma olmayacak kesinlikle ve ses olmayacak dedim. O da sadece söyledik yani, görmedi bile arabayı. Yaptı gönderdi. Sağ olsun şu an sen de içindesin hani bildiğin fabrikasyon sessizliğinde.
Yok aynen.
Ama bastığımızda hani öyle bir araba gitmeme, çekmeme, tutma gibi bir durum hiç olmadı. O sağ olsun çok uğraştı.
Yok.
Ya artık bu kadar devrendikten sonra bu normalde 10-40 kullanılan bir motordur. Biz 10-60'a kullandık. İticileri boşaltır bunların yüksek devir döndüğü zaman.
Hı.
Onu engellemek için.
Sıcaklığa karşı 10.60 kullanmışsınız.
Aynen öyle. O yağın aşırı ısınmasından tolere etsin diye.
Aynen.
Bir 9000 devirlere falan çıkmanız gerekir. Ama tabii öyle olunca biraz daha bu işin önü olmadığı gibi. Ama bu setup'la bir 550-600 beygir çok rahat alınabilir hiçbir şey olmadan.
Rahat alırsın. Ya o kadar konuştuk konuştuk, bir yapıştır ya, şöyle bir göreyim bakayım.
Allah gidiyor vicdansız. Süper. Blow-off'un da güzel ötüyor ha.
Aynen.
<laughs>
O eskiden kalan bir şey takılmış. 90'lar deyince 90'lar orada. HKS Blow. Her sporda vardı bilirsin.
Güzel çufluyor yani.
Aynen çuf çuf.
<laughs> Bu arada buraya da bu araç alındığında varmış. Kubilay ardında vardı.
Vardı aynen.
Kubilay bende de çok böyle iletişimde kaldı bu araç alınırken.
Aynen.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Kubilay bunu bir ara satmak istedi. Bana da söyledi.
Aynen.
Aa, düşünüyorsan ben de biliyor benim hastalığımı. Hatta dedim bana da sat falan. Ondan sonra vazgeçti. Yani neredeyse ben bu hayalim olan aracı alıyordum. Alsam gerçekten. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Sen de bu işin modifikasyon tarafındasın ama ben mesela alsaydım aracı o fabrikadan çıktığı ilk güne getirirdim.
Evet. Abi o ben şu an hani koleksiyon babında evet söylediğine tamamen katılıyorum ama bu arabayı maalesef hani parçası olmadığı için, yani elektronik aksam parçaları çok zor bulunduğu için maalesef hani istediğin şey şartlarda evet durma babında hani böyle koleksiyon, evet ben bunu tutacağım dersen doğru ama bu araba mecbur bineyim ben keyfini alayım süreyim diyorsan bazı şeyleri madem yapmak zorundasın.
Standart hale getirirdim mesela. Ha işte o sıkıntı.
Yani
Doğru. O tabii o öbür tarafı. Yani eğer bulamıyorsan en yakın turboyu kullanmak, bir büyüğünü kullanmak buna uyumlu vesaire daha mantıklı tabii ki.
aynen öyle. Bu arabadaki en büyük problem hava akış metresi, oksijen sensörü. Bunlar hani gerçekten artık bulunmuyor.
Doğru.
Buluyorsun, bulduklarına sağlam diyor, o arabada sağlam diyorsun, söküyorsun, alıyorsun, takıyorsun, hiç çalışmıyor. Senin arabada daha kötü oluyor.
Doğru. Orijinallikten bahsetmişken şunlardan da bahsedeyim. Mesela direksiyonun derisi bile bildiğim kadarıyla orijinal.
Tabii ki aynen.
Yani şu zaten fabrika çıkışı olarak gelen bir şey.
Aynen.
Aynı şekilde bu kalibralarda. Bu sonradan takılmış. Normalde burada da böyle Vectra'lar olan havalandırma ızgaraları var.
Havalandırma var orada da aynı şekilde.
Onun haricine bakıyorum işte bunun koltuk ısıtmaları var. Deri koltukları orijinal hali.
Aynen.
Kapı içleri aynı şekilde aynı. Buralar kabarmış. Bunlar da bu araçlarda olmazsa olmazdı zaten. Şuralar kırılmış ama onları değiştirmek çok zor değil mi? Şu öndeki o...
Maalesef onu bir de bulamayız abi. Hani bulma ihtimalimiz yok.
Tabii.
O Calibra'ya özel bir parça. O fark etsen camın eğikliğiyle, o Vectra'yla farklı.
Evet. Beyaz göstergeler zaten bunun standart göstergeleri.
Aynen. LED'ler de var. Bu arabanın mesela 5 bijon olanı turbodur. Sadece 5 bijon turbolarda çıkar. Öbürleri 4 bijondur.
Hı.
Buradan da anlayabilirsin mesela Calibra turbo olduğunu.
Ya, güzel nokta. Güzel nokta.
Normal. Yani dediğim gibi bu arabalar gerçekten özel. Calibra turbolar çok özel araba ama zamanında hiç sevilmedi bu arabalar. Gerçekten hani ustalıklardan dolayı, işte olmadı denmelerinden dolayı, tabi mesela bilinmediği halde bu araba kötü dendiğinden dolayı. Mesela şu gün de arayalım. Opel'den hani az buçuk anlıyorum ya da ben araba alıyorum satıyorum, bu arabayı seviyorum diye insan Calibra aman aman Calibra Calibra derler. Hani hemen ama bu öyle bir şey değil. Bu özel bir araba. Özel bir arabayı da tabii Alırken bazı şeyleri de katlamak zorunda kalıyorsun otomatikman.
Çok. Doğru. Mesela Calibra'nın da bu. Yani şimdi düşünsene ya. 3400 adet üretilmiş bir otomobil ne demek? Bu araç ileride kesin olarak bir böyle bir klasik değeri olacak.
Aynen. Klasik değeri var. Aynen.
3400 adet her üretilen arabada böyle bir klasik değeri olur. Bir de şöyle bir şeye ben çok dikkat ederim. Arabaya bindiğin zaman böyle özellikle bastığın zaman işte ne bileyim şöyle kötü yerlerden gittiğin zaman böyle bir gevşeklik hissi alırsın. Bu arabada öyle bir gevşeklik hissi yok.
Aynen.
Sıkı yani.
Aynen.
O sıkılık aracın da kondisyonunun iyi olduğunu gösteriyor. Ben herkese de bunu tavsiye ederim. Gevşek arabalardan uzak durun yani.
Doğru diyorsun.
O mutlaka bir sıkıntı olduğunu gösterir.
Bir de abi araba zaten kilometresi 168 bin. Hani bu yılda böyle bir araba 168 bin kilometre çok düşük demek oluyor otomatikman.
Doğru. Doğru, 168 bin kilometreyi de söylediğin iyi oldu.
Abi bu araba yapıldığı zaman yani Calibra gerçekten sevildi, özel bir arabaydı. Tabii insanlar beklenti oluştu. Calibra B çıkacak diye. Bu Calibra A diye geçer. Bilirsin Opel'lerde harfle kodlanır hani. Corsa A, Corsa B diye sırayla.
Aynen. Ama hiçbir zaman gelmedi o Calibra. <laughs>
Calibra B gelmedi. İnsanlar ama hani istedi. Sonra Astra Coupe çıktı bunun yerine.
Evet.
Bertone tasarımı diye.
Halbuki bu D segment, o C segment bir araç yani.
Ama yani buna isteğine karşı bu üretildi. O arabada bunun kadar mesela ses getirmedi.
Doğru. Yok, hiç getirmedi. Ki onun da turbosu vardı.
Var aynen.
2.0
Astra Coupe kesinlikle bunun sınıfı bir araba değildi. Zaten 4 çeker değildi.
sınıf değil.
O 2 çeker bir araç.
Bak şurada frene bastık. Fren ne kullandınız bu kadar güç artışına? Var mı ekstra bir şey?
Şu an ekstra bir şey yok. Stok bir freni var. Ama gerçekten zaten güzel bir üretim yılları da güzel üretildiği için bu araba güzeldi yani. Frenleri de ona göre.
Ama gerçi şöyle, biz standart bir Calibra'da değiliz.
Evet.
Dediğimiz gibi 4x4 turbo olunca sonuçta onun sürüşü de motoru da her şey ona göre üretilmeliydi.
Tabii ki yani 110'luk bir Calibra'yla aynı altyapı değil bunun fren altyapısı.
Tabii, tabii olamaz yani. O yüzden götürüyor yani. Adamlar 300-400 beygire göre yapmışlar neredeyse yani.
Ya aynen öyle.
Süspansiyon da aynı.
Abi şimdi 300 bu tabii herkes diyor ki işte bu kadar güçlendirme fren kiti niye takmadınız mesela.
Değil mi?
Tamam, mutlaka takılması gerekiyor. Ama şimdi kurlarla zaten malzemenin bulunamamasıyla bir fren kiti 35-40 bin liraya mal oluyor şu an.
Bu arada ben bak yol bilgisayarına el attım.
Aynen.
Yol bilgisayarı şu an çalışmıyor. Çok severdim. Bizim GT'de de vardı bundan. O zamanlar tabii hep böyle bakar mısın? Hesap makinesi ekranı gibi.
Aynen.
Yazılar yanında böyle sabit. Sen buradan değiştirirsin. Ama bunu bir yap ya. <laughs> Merak ettim şimdi.
Onu
Ne kadar yaktı acaba diye valla.
ben de seninle beraber dikkat ettim. Çünkü sen de bilirsin bunu, Vectra A'larda vardır.
Evet.
Çalışanını bulamazsın. Hep yanmıştır bu.
Evet. Teybini de İlker en yakın bunu bulabilmiş. Bunu koymuş. En azından o dönemin böyle kaset çalarlarından artık kalmadı böyle bir şey yani.
Evet.
Bu arada içi aynı dedik de şöyle farklılıklar da var. Mesela kapı içleri tamamen farklı. Neden? Bu bir kupe araç. O yüzden kapısı kocaman, böyle dev gibi bir kapısı var.
Aynen.
Ondan dolayı böyle daha farklı yapmışlar. Burada mesela bunun devamı gibi giderdi Vectra'larda. Burada deriyle dönülmüş. O yüzden böyle farklılıkları da var ama genel anlamda baktığın zaman direkt Vectra ön taraf. Ve bu birçok kişi tarafından da Böyle eleştirilmişti ya, böyle bir araba yapıyorsunuz, bu kadar iddialı bir araba yapıyorsunuz, dışı en ufak bir şekilde ortak bir noktası yok.
Aynen.
İçin neden böyle yapıyorsunuz diye. Biraz da belki Calibra'nın başarısızlığı ondan da olmuş olabilir.
Aynen öyle. Çok doğru söylüyorsun. Calibra'da bu aşırı eleştiri aldı. Hani iki arabadan kırma yapılmış gibi bir durum oldu. İşte transfer kutularının zaten zayıf olmasını bundan söylediler. Yani dört çeker bir arabanız yoktu. Paldır küldür bir transfer kutusu yapıldı. Ondan kırıldı. Vesaire. Bu hep söylendi bunlar. Ama ne bileyim yani o dönemin şartları da öyle de.
Bizim neye ihtiyacımız var biliyor musun? Bir de bu videolarda Semih, Türkiye'de var mı bilmiyorum, zannetmiyorum, yok. Bir Lotus Omega'ya ihtiyacımız var. Yani o arabayı çok çekmek istiyorum.
Abi, Mega A o aynen.
İnanılmaz bir motor üzerindeki. 3.6 ve 6 idi galiba üzerindeki, tam hatırlamıyorum.
Aynen. Lotus üretimi aynen 3.6.
Evet, felaket bir şey. Yani ona bir el atmak lazım. Yani bir şekilde çekmemiz gereken bir araç ama İngiltere'de gidip bulmak lazım.
O arabanın body kitini bile bulsak şu an yeterli.
Tabii. Hatta hırsızlar alıyormuş, buluyorlarmış. İlk onu çalıyorlarmış.
Efsaneler aynen.
Ondan sonra falan böyle banka soymak için yapıyorlarmış. Onu çalıyorlarmış, sonra bankayı soyup kaçıyorlarmış falan.
Mesela zamanın efsaneleri abi.
Yani çok güzel bir şey, muhabbet oldu Semih. Hem iki Opelci, zamanın 90'ların Opelcisi yan yana geldi.
<laughs> Aynen.
Böyle tatlı bir muhabbet oldu. Hem de senin gibi bu işten muhteşem anlayan, böyle cıvatasına kadar bu aracı modifiye etmiş bir insanla konuşmak ayrı bir güzel oldu. O yüzden çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Yani umarız videomuzu da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
İyi günler.